Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu da oğlum Emir Batuhan'a yapmıştım. Küçük Osman. Bunu huşla kapladım. Bunu ilk defa kurdum. Herhangi bir problemi yok. Şükürler olsun. Şuraya lastikle şimdi bağladım. Huşa herhangi bir parçalama olmasın atış yaparken. Boyayacağım. Boyamadan önce şey yapayım dedim. Yalnız küçük ufaktan olsa böyle bir açılan yerler oldu. Ama çok nadir böyle ufak. Oraları e, zaten düzeltirim yeniden boyadıktan sonra. Bir atış yapacağım. Siz de atışta görün. Eh. Ya Allah ya Bismillah. Allah'ım emeklerimizi ziya etmesin ya Rabbim ya Resulallah. Ve bunu deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaza niyetine ya bak. Bak tefek çıtırtılar geliyor ama anlamadım nereden geldiğini tam. Herhalde kabuklarda sıkıntı oluyor gibi. Bir saniye mi? Ya Allah ya Bismillah. Hazır mı Emir? Tamam.
Yok, sanki daha da güçleniyor gibi arkadaşlar. Kapatma Emre, bir saniye. Bir iki tane daha ok atalım. <laughs> Sanki güçleniyor gibi ya da ben uzun süredir atmıyorum. Ondan da olabilir. Bir iki tane daha deneyelim. Bu sefer şeyi değiştireyim. Atış pozisyonunu değiştireyim. Şuradan atalım bir de. Tamam. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Siz de görün diye şey yaptım. Kabuklardan çıtırtı geliyor. Ayrım, bazı yerlerde ufak tefek ayrılmalar oluyor. Ama şükürler olsun yayımızda herhangi bir sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu yayı boyayacağım Allah nasip ederse. Güzelce mi asacağım. Lazım olursa kurar atarız. Çünkü menzil için ayrı yaylar yapıyorum. Onlara bunlar hep denemelik yani burada atmamız için işte boş zamanlarımızda kurup antrenman yapmak için yaptım ben bunları. Esas menzil yaylarına özeniyoruz. İnşallah Allah nasip ederse bundan sonraki yaylarımızı menzile çalışacağız. Elimde bir iki yay daha var. Yapmaya çalıştığım. Kalıptan çıkarttım. Onlar da normalde puta yayı. Ama bir tane menzil yapacağım Allah nasip ederse. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.